Herkese merhaba. Bu videoda dünya edebiyatının en ilginç ve tuhaf yazarlarından biri olan Franz Kafka ve onun yazmış olduğu eserlerden bahsedeceğiz. Bu video uzun bir video olacak fakat video boyunca Dava ve Şato gibi bilinen eserlerin yanında Kafka'nın yazmış olduğu ve Max Brod'un derleyerek yayımladığı bazı çok fazla bilinmeyen metinlerden de bahsedeceğiz. Şimdi isterseniz gelin Franz Kafka'nın hayatından kısaca bahsedelim. Kafka 1883 senesinde bugünkü Çekya'nın Prag şehrinde dünyaya geldi. Ailesi ticaretle uğraşan orta sınıf Aşkenaz Yahudisi bir aileydi. Franz, Prag'da ana dili Almanca olan bir Yahudiydi ve bu sebeple oldukça fazla ayrımcılık gördü. İlk ve orta tahsilinden sonra yüksek tahsilini yapmaya başladı. Hukuk fakültesinde eğitim aldı ve onunla aynı sınıfta yer alan Max Brod isimli gençle çok yakın ilişki kurdu. İki genç adam hemen dost oldular. Bu yakın arkadaşlık Kafka'nın hayatının sonuna kadar devam edecekti. Franz, üniversiteden mezun olduktan sonra sigorta sektöründe çalışmaya başladı ve uzun yıllar bu sektörde çalıştı. Daha sonra hastalığının ona engel olduğu 1918 senesine kadar da bu sektörde kalacaktı. Bu tarihten sonra ise tüberküloz ile mücadele etmeye başladı. Uzun yıllar boyunca çeşitli sanatoryumlarda kaldı. Bu süre zarfında yazmaya devam etti. Hastalığının öncesinde bir kez nişanlandı. O dönemlerde Milena isimli genç bir kadına ilgi duymaya başladı. Milena ile mektuplaşmaları daha sonra Max Brod tarafından yayımlanacaktı. Milena, Kafka öldükten sonra 1944 senesinde bir toplama kampında ölene kadar yaşamaya devam etti. Çoğu kişiye göre Milena, Kafka'nın tek gerçek aşkıydı. Yine de Kafka'nın Milena ile birlikte daha pek çok farklı kadınla yazıştığını biliyoruz. Franz, uzun süredir mücadele ettiği tüberküloza bu videoda da değineceğimiz Açlık Sanatçısı adı verilen hikayelerini yazarken 1924 senesinde henüz 40 yaşındayken yenik düştü. Yaygın iddiaya göre ölümünden önce dostu Max Brod'a yazdığı tüm eserleri yok etmesini vasiyet etmişti. Fakat Max Brod'un gönlü bu vasiyeti gerçekleştirmeye el vermedi. Kafka hayatı boyunca parlak bir kişilik olmadı. Oldukça içine kapanık ve depresif bir kişiliğe sahip olduğu iddia edilir. Oldukça baskın bir karaktere sahip olan babasıyla hayatı boyunca inişli çıkışlı bir ilişkisi oldu. Kafka yazdıklarının günün birinde başka biri tarafından okunmaya değer bulunabileceğine bile inanmıyordu. Ne var ki bu konuda yanılmıştı. Nihayetinde bugün Kafka arkasında bir edebiyat bırakmıştır. Onun bıraktığı edebiyatı bugün yazdıklarında kendisiyle ilgili şahsi detayları ise Prag'daki Kafka Müzesi'nde görebiliyoruz. Kafka, saf bir absürtlüğü ve varoluşsal hiçliği eserlerinde en isabetli yansıtan yazarlardan biri olarak öne çıkmaktadır. O, sadece yazdığı eserlerde geçerli bir dünya yaratmıştır.
Bu dünya içerisinde türlü saçmalıklar normal görünmektedir. Kafka'nın dehası onun yarattığı bu alternatif evrende saçmalıklarla dolu da olsa tutarlı bir dünya hayal etmesindedir. Bu açıdan yazdıkları hala eşsizdir ve kitlelere hitap etmektedir. Şimdi isterseniz gelin Kafka'nın önemli bazı eserlerine bir bakış atalım. Şato, Franz Kafka. Das Schloss yani Türkçe adıyla Şato, Franz Kafka'nın 1922 yılının başlarında kaleme aldığı, Max Brod'un ise 1926 yılında Kafka'nın ölümünden 2 yıl sonra yayımladığı romanıdır. Kitap, dava romanı ile ilişkilendirilebileceği gibi başlı başına incelemeye değer bir eserdir. K adında bir kadastrocunun bir köye gidişini ve o köyde yaşadıklarını anlatır. Kitabın ana karakteri kadastrocu Bay K, Kont Weswest'in şatosuna ait olan bir köye atanır ve bir handa konaklamaya başlar. Handakilere şatoya kadastrocu olarak atandığını söyler fakat kimseyi inandıramaz. Daha sonra yayılan söylentilerin de yardımıyla K'nın yeni kadastrocu olduğuna herkes inanır. K köyde keşif yapmaya başlar. Amacı şatoya çıkıp Kont Weswest ya da onu temsil eden bir yetkiliyle görüşüp görevi hakkında bilgi almaktır. Köylülerin şatoya giden yol dedikleri yolu izler fakat yolu tarif eden köylülerden hiçbiri onu şatoya götürmeye yanaşmaz. Bunun üzerine hana dönen K, orada Arthur ve Jeremias adında iki adamla karşılaşır. Adamların söylediğine göre kendileri K'nın hizmetine verilmiştir. K, bu iki yardımcının neden kendisine tahsis edildiği konusunu hiç sorgulamaz ve onları kendi hizmetinde kullanmaya başlar. Bir gün Barnabas adında bir haberci, K'ya Klam adındaki şato beyinden gelen ve görevi hakkında bilgiler içeren bir mektup getirir. K heyecanla Barnabas'tan onu şatoya götürmesini ister. Barnabas K'nın koluna girer fakat onu şato yerine kendi evine götürür. K için şatoya gitme umudu bir kez daha suya düşmüştür. Barnabas'ın Olga ve Amelia adında iki de kız kardeşi vardır. K bu iki kız kardeşle tanışır fakat Barnabas ve ailesi K'ya oldukça garip görünmüştür. K, köylülerden hayli rahatsız olmuştur ve kendini fazlasıyla yalnız hissetmektedir. Bu yüzden tekrar hana dönmek istemez. Köydeki Beyler Hanı adındaki başka bir hana gider fakat beylerin dışında bu handa kimsenin kalamayacağını cevabını alır. K buna bir anlam veremez. Yabancıların yalnızca meyhaneyi kullanabildikleri söylenir K'ya. K meyhaneye girer ve orada Freda adında bir kızla tanışır. Freda, Klam adındaki şato beyinin metresidir. K, Freda'yı ayartır ve onunla birlikte olur.
K ile Freyda arasındaki ilişki Freyda'nın annesini rahatsız eder. K'nın ise Freyda hakkındaki niyeti ciddidir. Freyda ile evlenmek istemektedir. Bu meseleyi ve kendi görevi hakkındaki sorularının cevabını bulmak amacıyla bu sefer Klam ile görüşmek ister. Fakat Freyda, Klam ile görüşmenin neredeyse imkansız olduğunu söyler. Bunun üzerine K, Klam ile görüşmenin bir yolu olup olmadığını, neden kadastrocu göreviyle ilgili bir iş almadığını öğrenmek üzere köy muhtarına gider. Muhtar köyde bir kadastrocuya ihtiyaç olmadığını söyler. Bunun üzerine K, muhtara daha önce Klam'dan gelen mektubu gösterir. Muhtar, mektubun bir anlamı olmadığını ve bir gelişme olursa K'ya bildireceğini söyler. Han'a geri dönen K, hancının karısı ile Klam üzerine konuşur. Kadın bir zamanlar kızı Freyda gibi Klam'ın metresi olduğunu, Klam'a ulaşmanın çok zor olduğunu fakat bu konuda Freyda'nın da kendisinin de K'ya yardımcı olabileceğini söyleyerek K'yı umutlandırır. Ertesi gün muhtar K'yı çağırır ve K'ya köy okulunda hademe kadrosunun açık olduğunu, kabul ederse nişanlısı Freyda ile bu görevi üstlenebileceğini bildirir. K önce işi kabul etmek istemez fakat sonra Freyda için bu işi kabul eder ve birlikte okula yerleşme kararı alırlar. O gece K, Beyler Hanı'nın kapısında bir kızak görür. Bu lüks kızak Klam'a aittir fakat Klam etrafta yoktur. K beklemeye karar verir. Bekleyişinin de meyvesini alır ve handan bir adamın çıktığını, kızağa doğru yöneldiğini görür. Önce bu adamın Klam olduğunu düşünür fakat sonra bu adamın aslında Klam olmadığını öğrenir. Adam K ile konuşmayı kabul eder. Klam'ın sekreteri olduğunu, K dahil hiçbir yabancının Klam'a direkt ulaşamayacağını, köy kayıtları için K'yı sorgulaması gerektiğini ve bir derdi varsa kendisine bildirmesi gerektiğini K'ya söyler ama K sorgulanmayı reddeder. Ertesi gün Barnabas K'ya Klam'dan bir mektup daha getirir. Bu mektupta K'nın kadastrocu görevini ne kadar iyi yaptığı yazmaktadır. K, mektubun içeriğine hiçbir anlam veremez. Bunun üzerine K, Klam'a Barnabas ile haber göndermeye karar verir. Bu sırada K ile Freyda okula yerleşmiştir. K, hademelik görevini yapmaktadır fakat okulun öğretmeni K'yı görevini hakkıyla yapmadığı gerekçesiyle suçlamaktadır. K'yı bu görevden kovdurmak niyetindedir. K da hademelik işinden pek memnun değildir ve öğretmenin de sert tutumu K'nın canını fena halde sıkmaktadır. K en başında Freyda'yı kullanarak Klam'a ulaşmayı istemiştir fakat sonra bu düşüncesi değişmiştir. Öyle ki K, Freyda'ya göz koyduğu şüphesiyle kıskançlık krizine girmiş ve iki yardımcısını kovmuştur. Ama Freyda yine de K'nın Klam'a ulaşma düşüncesinin kendisine duyduğu aşktan daha ön planda olduğunu düşünmektedir.
Bir gün K, Barnabas'ın evini ziyaret eder. K, Barnabas'ın evini ziyaret ettiğinde Olga ile karşılaşır. Olga, Barnabas'ın bile Klam'ın kim olduğunu tam olarak bilmediğinden söz eder. Klam hakkında köyde pek çok söylenti dolaşmaktadır. Bazı köylüler onu farklı zamanlarda farklı farklı şekillerde gördüklerini iddia etmektedirler. Ayrıca Olga, kardeşi Amelia'nın bir dönem Sortini adındaki başka bir memurla ilişkisi olduğundan fakat Amelia'nın Sortini'nin habercisini terslemesi sebebiyle bütün ailesinin mimlendiğinden bahseder. Olga'nın K'ya karşı bir ilgisi olduğunu bilen Freyda, K'nın Olga'yı ziyaret ettiğini öğrenir ve K'dan ayrılma kararı alır. K bu karar karşısında ne yapacağını bilemez. Önce Freyda'ya durumu açıklamaya çalışsa da sonra bundan vazgeçer ve olayları akışına bırakır. K, Beylerhanı'nda Bürgel ve Erlanger adında iki sekreter tarafından sorguya çağrılır. Sorgu sırasında uyuyakalır. Neden sorgulandığını, suçunun tam olarak ne olduğunu ise bilmemektedir. Daha sonra nişanlısına yakın davranması sebebiyle kovduğu yardımcıların şatoya şikayette bulunmuş olabileceklerini düşünür. Beylerhanı'nın yöneticisi K'yı çağırır ve konuşurlar. Hancı kadın K'ya, "Sen aslında kadastrocu değilsin" der. K da kadına, "Sen de sadece hancı değilsin, başka işlerin peşindesin" der. Şato oldukça karışık bir kurguya sahip bir eserdir. Kafka'nın tüm eserlerindeki o kasvetli ve umutsuz havanın yanında kitapta kişiler arasındaki ilişkiler de oldukça karmaşık bir şekilde ortaya konmuştur. Yaşanan olayların ve karakterler arasındaki diyalogların yoruma fazlaca açık olması bu noktada K'nın, Klam'ın, Freyda'nın, Barnabas'ın ve ondan da önemlisi Şato'nun kim ya da ne oldukları, ne anlama geldikleri konusunda pek çok farklı açıklamaya gebedir. Kitap bende daha evvel davayı okumuş bir okuyucu olarak Kafka'nın bu eserde dönemin bürokrasi anlayışını, insanın yabancı bir diyarda çevresine ve kendisine yabancılaşmasını, otorite karşısındaki ezikliğini ve yok oluşunu sembollerle anlattığı fikrini oluşturdu. Kitabın başında şatonun köyden hayal meyal seçilebildiği fakat oraya hiçbir köylünün ya da yabancının gidemediği bir yer olarak tasvir edilişi, şatoya bağlı bey adı verilen ki Klam da onlardan biridir, memurların sekreterleri ve ulaklar vasıtasıyla şato ile iletişim kurulması, şatonun devlet otoritesini sembolize eden bir metafor olduğu gerçeğini gösteren en önemli etmenler. Burada K, sürgünle ya da atamayla gittiği bir köyde ne yapması gerektiğini bilmemektedir. Görevi kadastroculuktur fakat köyde bu görevi yapabilecek bir iş yoktur. Öyle bir zaman gelir ki K, kadastrocu olduğundan şüphe duymaya başlar ve kendi varoluşundan bihaber bir şekilde çekildiği sorgu sırasında uykuya dalar.
Kitapta var olan fakat ağzından hiçbir şey duymadığımız Klam karakteri ise aslında tek bir karakter değildir. Klam karakteri, şatonun insanlara hükmetmesine yardımcı olan, bürokrasiyi daha da içinden çıkılmaz hale getiren, gözü yükseklerde fakat hiçbir iş yapmayan bürokratları sembolize etmektedir. Halkın çoğu Klam adında birinin varlığından haberdardır fakat neye benzediği konusunda çok farklı görüşler vardır. K'nın Barnabas ve ailesiyle iyi ilişkiler kurması, köy tarafından dışlanmış bu ailenin tüm af dilemelere rağmen mimlenmiş oluşu ve K'nın kendini bu ailenin fertlerine karşı daha iyi ifade edebilmesi, toplum yapısının bireyler üzerindeki etkisini gösterdiği gibi Kafka'nın içe dönük kişiliğinin de bir tezahürü gibidir. K, Freida'nın tüm ısrarlarına rağmen Olga ile görüşür ve bu görüşme sonucunda Freida ondan ayrılır. Burada toplumun dışladığı insanlarla yakın ilişkiler kuran ya da toplumun hoş görmediği eylemler içinde bulunan insanların ötekileştirilmesi konusunda Kafka'nın önemli bir noktaya parmak bastığından söz etmek yanlış olmaz. Sözün özü şudur ki, temeldeki yabancılaşma Kafka'nın eserlerinin neredeyse tamamında işlediği önemli bir olgudur. Buradaki K'nın tam bir adı yoktur. Mesleği bellidir ama yapacağı iş belli değildir. K bir arketiptir, bir şablondur. Ona kim ne derse o işi yapmaktadır, sorgulamamaktadır ve kabullenmiş gibi görünmektedir. Fakat bireysel varoluşunu anlamlandırmak için şatoya giden yolu aramaktan vazgeçmemektedir. Kitapta umut vadeden tek nokta belki de budur. Bu sebeple Kafka'yı ve diğer önemli eseri Dava'yı anlamak için Şato anahtar konumlu bir eserdir. Amerika, Franz Kafka. Max Brod tarafından Amerika şeklinde isimlendirilmiş fakat Kafka'nın notlarında Kayıp ismiyle rastladığımız Kafka eseridir. Sayfalar arasında biraz ilerlemeye başladığımızda Kafkaesk atmosfer uzay zaman algısında yapılan oynamalarla dikkat çekmektedir. Fakat kitabın Kafka'nın eseri olduğu izlenimini uyandıran en önemli ayrıntılar anlamsız ve karmaşık bir mekan algısından ziyade Karl Rossmann'ın başına gelen absürt hadiselerde yatmaktadır. Hür iradesiyle verdiği kararların cezasını her seferinde çeken Karl, yeni dünyanın korkuyla örülmüş, aceleci ve karmaşık labirentlerinde gezinip durduktan sonra boyun eğmeyi öğrenmek durumunda kalmıştır. Karl'ın her seferinde gösterdiği dik başlılık sonlara doğru yerini bir kabullenmeye ve yenilgiye bırakmıştır. Benzer bir durum davanın baş karakteri Joseph K. için de geçerlidir. Brunilda'nın elinde köle haline gelen Karl ile davaya mahkum olmuş Joseph K. arasında içinde yaşadıkları dünyaların benzerliklerinden çok daha fazla ortak yön vardır.
Kitapta Kafka'nın modern dünyanın içinde yaşayan insanlarla birlikte grotesk bir resmini çektiğini de söylemek mümkündür. Ki Kafkaesk dedikleri şey biraz da budur. Bu modern yeni dünyayı ayakta tutan değerler ve bireylerin o değerler için verdikleri savaşta aldığı rol, bir yandan da kişinin kendi varlığı ve özgürlüğü için verdiği savaşla Karl'ın ufak yolculuğunu tasvir etmek için Kafka'nın kullandığı unsurlar olarak göze çarpmaktadır. Her ne kadar yeni düzene getirilmiş ağır bir eleştiri olsa da kitap, kahrolsun kapitalizmcilikten daha çok modern dünya insanlarının günlük yaşamının anlamsız hengamesi içinde insanlığın Karl Rossmann üzerinde ve Kafka'nın üzerinde verdiği bir varoluş savaşının tasviri olduğunu hissettiriyor. Bir Savaşın Tasviri. Franz Kafka. Kafka'nın bir roman mı yoksa uzun bir hikaye mi olarak tasarladığı muğlak olan bu eser, diğer Kafka eserlerinde de görüldüğü gibi korku temasıyla öne çıkmaktadır. Max Brod'un ifadelerine göre eser, Kafka'nın yazdığı ilk metinlerden biridir. Birkaç farklı bölüm ve katmandan oluşan hikaye, bir davete katılan bilinmeyen bir anlatıcı ve onun bir arkadaşının davetten sonra yaşadıkları diyaloglardan oluşmaktadır. Perde arkasında bir kaos ve bu kaosu sembolize eden bir de şişman adam bulunmaktadır. Anlatıcı Prag'da nehir kenarında bu şişman adamla karşılaşır ve sohbet eder. Kitabın sonunda ise Kafka'nın bilinen tek tiyatro formatındaki eseri eklenmiştir. Kafka bu esere bir isim vermezken Max Brod eseri Mezar Bekçisi olarak isimlendirmiştir. Bu eserde bir derebeyi yaşlı bir mezar bekçisini sorgulamaktadır. Bekçi ise korku içerisinde yaşayan ve akli melekeleri tam olarak yerinde olmayan bir adamdır. Taşra'da Düğün Hazırlıkları. Franz Kafka. Eser Kafka'nın arkadaşı ve öldükten sonra eserlerini yayınlayan Max Brod tarafından derlenmiştir. Derlemeye ismini veren hikaye kitabın başında yer almaktadır. Bu hikayede şehirli bir memur nişanlısını ziyaret etmek için taşraya gider. Nişanlısı ile arasında nedenini bilmediğimiz bir kırgınlık söz konusudur. Daha sonra Max Brod, Kafka'nın not defterlerine yazdığı günah, inanç ve yaşam üzerine bir dizi aforizmayı paylaşır. Aforizmaların ardından ise Kafka'nın bir hikaye veya bir roman parçası olması muhtemel bir dizi fragmanı yer alır. Oktav defterleri adı verilen bu fragmanların bir bölümünde Kafka'nın çocukluğundan ve korkularından izler yer almaktadır. Kafka bu notlarda zaman zaman konu bütünlüğünü oluşturacak kadar uzun yazsa da çoğunlukla pasajlarda herhangi bir konu bütünlüğü söz konusu değildir. Genel manada bu fragmanlar Kafka'nın kendisini hapsettiği korku hapishanesinin parmaklıkları arkasından dünyaya bakışı gibidir.
Kafka'nın günlük notlarına da eserde yer veren Max Brod, onun yazma serüveninin ne kadar acılı olduğunu da gözler önüne serer. Fragmanlarda kimi zaman Kafka'nın, kimi zaman bir köpeğin gözünden, çoğunlukla da isimsiz bir anlatıcının gözünden olayların aktarıldığı görülür. Taşra'da düğün hazırlıkları Kafka'nın yazdığı ve Max Brod'un ifadesiyle Max Brod'a okuduğu ilk metinlerden biridir. Kafka fragmanları muhtemel bir roman olarak tasarlamış olsa da bu fragmanlar bir romana dönüşmemiştir. Kitapta Kafka'nın romanları Şato ve Kayıp üzerine yazdığı bazı notlar da yer almaktadır. Kafka'nın yazın serüvenini anlamak adına bu eser oldukça değerlidir. Açlık Sanatçısı Franz Kafka. Bu eser Kafka'nın yazdığı İlk Acı, Küçük Bir Kadın, Açlık Sanatçısı ve Josephine isimli hikayelerden oluşan bir derlemedir. Hikayeler kendi içlerinde tutarlı bir anlatıma sahip olsa da birbirleri arasında bir konu bütünlüğü bulunmamaktadır. Kafka tarzından çok uzak olmasa da oldukça ilginç bir tarzda yazılan bu hikayeler sonuç olarak Kafkesk şekilde nihayete ulaşır. Nihayetinde bir sembolik anlatımla şekillenmiş bir Kafka yazını söz konusudur. Açlık Sanatçısı isimli hikaye kitaba ismini vermenin yanında diğer hikayelerden ayrılan ilginç bir hikayedir. Bu hikayede açlığı bir sanat olarak benimsemiş bir sanatçı anlatılmaktadır. Bu sanatçı sanatıyla öyle bütünleşir ki sonunda sanatını icra ederken açlıktan ölür. Bu gerçekten uç boyutta bir sembolizmdir. Dava Franz Kafka. Joseph K. bir sabah uyandığında bir şeyler olduğunu fark eder. Nitekim kısa süre sonra iki nöbetçi odasına girer. Nöbetçiler K'ya tutuklu olduğunu söylerler ve K'yı alıp götürürler. K neden tutuklu olduğunu nöbetçilere sorsa da bir cevap alamaz. Nöbetçiler bu konuda herhangi bir bilgileri olmadığını söylemekle yetinirler. K bir bankada şef olarak çalışmaktadır ve yasa dışı bir şey yapmadığını düşünmektedir. Sorgu gözetmeni K'nın yanına birkaç kişi verir ve K bankaya gider. Tutukluluğu oldukça ilginçtir. Normal hayatını yaşamasına izin verilse de yanındaki nöbetçiler onu takip edeceklerdir. Nihayetinde ilk duruşma gerçekleşir. K, teatral bir havada geçen duruşmadan hiçbir şey anlamaz. Duruşma sonucunda herhangi bir karar veya suçlama da ortaya çıkmaz. Sadece bir duruşma olmuş, K da bu duruşmaya katılmıştır. Mahkemenin koridorlarında dolaşan K, sistemin ne kadar yozlaşmış olduğuna şahitlik eder. Memurlar sefalet içindedirler. Adliyenin bazı odaları ise sivil vatandaşlara kiraya verilmiştir. K, nöbetçilerini şikayet etmiştir. Bu nöbetçilere dayak cezası verilir. K, bu cezanın infazını önlemek için rüşvet vermek zorunda kalır.
Taşra'dan K'nın amcası K'yı ziyarete gelir ve K'yı tanıdığı bir avukata götürür. Avukat K'nın davasını bilmektedir fakat K avukata daha fazla bir şey sormaz. Bu sırada bankadaki işine devam etmekte olan K, fabrikatör bir müşteriyle karşılaşır. Davadan onun da haberi olduğunu öğrenince hem irkilir hem de şaşırır. Fabrikatör davayı mahkemenin ressamından duyduğunu söyler. Bunun üzerine K'ya bir mektup verir ve mahkeme ressamını ziyaret etmesini söyler. K, mahkeme ressamını ziyaret eder ve davası ile ilgili daha detaylı bilgiler öğrenir. Ressam, gerçek aklanma ihtimalinin imkansıza yakın olduğunu söyler. Buna karşın K'ya görünüşte aklanma ya da sürüncemede bırakma konusunda yardımcı olabileceğini belirtir. K buradan ayrılır ve bunun sonucunda avukatını da azleder. Artık ne olursa olsun diye düşünmektedir. Dava hakkında da herhangi bir şey yapmamaktadır. Fakat cezası yakında infaz edilecektir. Kafka'nın anıtsal eseri Dava kuşkusuz ki pek çok ardılı yazarı etkilemiştir. Kitabın ana karakteri Joseph K. neyle suçlandığını bilmeyen ve asla öğrenemeyecek olan bir adamdır. Ortada bir dava ve davalı vardır fakat suçun ne olduğu konusunda duruşmaya katılan hakim dahil kimsenin bir fikri yoktur. Kafka bu kitabında da kendi düşüncesi içerisinde bir dünya yaratmıştır. Absürtlük, Kafka'nın tüm eserlerinde olduğu gibi bu kitabında her yerinde dikkat çekmektedir. Kitabın ana konusu olan dava da dahil olmak üzere her şey ve herkes absürt derecede tuhaftır. Kitap, Şato romanında olduğu gibi ulaşılamayan bir sembol içermektedir. Şato kitabında bu kimsenin gidip görmediği bir şatoyken Dava kitabında bu herkesin bir şekilde malumat sahibi olduğu fakat kimsenin tam olarak ne olduğunu bilmediği bir davadır. Bu açıdan bakıldığında Franz Kafka'nın yapıtlarında felsefi olarak da konu olarak da bir bütünlük söz konusudur. Kafka'nın kısa biyografisi ve yazdığı bazı eserler bu şekilde. Kafka yarattığı absürt edebiyatın ilk örneklerini verirken bunun varoluşçu felsefe içerisinde yer alabileceğini düşünmüş müdür bilinmez. Ama günümüzdeki gerçeklik budur. Bu sebeple Fyodor Mihailovich Dostoyevski ile Kafka varoluşçu edebiyatın öncülerinden kabul edilebilir. Bu videoda Kafka'nın hayatıyla ilgili anlatılan detayların neredeyse tamamı onun eserlerinin yayınlanmasını sağlayan dostu Max Brod kaynaklıdır. Kafka'nın hayatı ve kişiliği hakkında yayınlanan mektupları ve Max Brod'un anlattıkları dışında ne yazık ki fazla bir şey bilmiyoruz. Bu sebeple Kafka ile ilgili pek çok komplo teorisi de ortaya atılmıştır. Bunlardan biri Max Brod'un aslında bir hayalet yazar olduğu ve arkadaşının adıyla kendi kitaplarını yayınladığı yönündedir. Fakat eserlerin el yazmaları da mevcut olduğu için bu iddia pek gerçekçi görünmemektedir. Yine iddialardan bir diğeri Kafka'nın eserlerinin Max Brod tarafından tahrif edildiği ve aslında bazı metinlerin Kafka'nın orijinal eserlerinden farklı olduğudur. Bu iddia da bir miktar daha olası olsa da elbette kanıta muhtaçtır.
Yine de Kafka adıyla yayımlanan eserler ister Kafka tarafından, ister Max Brod tarafından yazılmış olsun veya Max Brod tarafından tahrif edilmiş olsun, önemli olan bu eserlerin içeriğidir. Nihayetinde bu duruma ben ortaya konan eserlerin kalitesi perspektifinden bakıyorum ve bu eserler bir okuyucu olarak beni edebi anlamda tatmin ediyor. Max Brod iyi bir dost veya bir sahtekar olabilir. Bu yine de Şato'nun muhteşem bir eser olduğu gerçeğini değiştirmiyor. İşin magazinsel boyutu ise bu tip iddialarla gündeme gelerek Kafka'nın yakaladığı ünden pay koparmaya çalışan kişilerin zaman zaman saçmalık derecesine varan iddialarından öteye gitmiyor. Sonuç olarak Kafka, edebiyat dünyasında en çok atıf yapılan ve ilham veren yazarlardan biri olarak ortaya çıkıyor. Kafka ve Kafka'nın yazmış olduğu bu eserlerle ilgili herhangi bir düşünceniz varsa lütfen bu düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.